Selamun aleyküm canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Düşündüm, taşındım. Ne zamandan beri böyle hamur kızartmadım ben evde. Yani ya aklıma gelmedi ya böyle yapasım gelmedi, işime gelmedi. Şey yapayım diyorum, bugün bir hamur kızartayım dedim ama çok geç kalktım. Yani kaçtık diyeyim sana, bir ara 7 gibi uyandım. Ondan sonra telefona falan baktım işte kaç izlenmiş falan diye stüdyoya baktım, YouTube stüdyoya. Ondan sonra baktım bayağı erken herkes yatıyor. Aman dedim sen de yat aşağı. Dünya <laughs> sen mi kurtaracaksın? Ondan sonra bayağı bir şey yaptım. Bir daha yattıktan sonra belim çok ağrımış. Yani bu kalktığım zaman belimin sol tarafı çok ağrıyordu ki hesap et bugün kahvaltıyı eşim hazırladı. Ya bayağı bir ağrıcı çektim. Akşamdan da kafama koydum. Şey yapayım dedim, bu pişi yapayım dedim. Hani böyle siz pişi diyorsunuz, biz lokma kızartması diyoruz. Ama hamur kızartması diyoruz, lokma diyoruz bilmem ne. Bisikletten kenarlarda şey yapmıyorsun değil mi? Yani kenarda biniyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam, sakın bak ortaya falan çıkma ha.
Tamam.
Araba gelir, araba gelir, Allah göstersin. Abin gibi ondan sonra kafayı gözü dağıtırsın, Allah korusun. Tamam mı anne? Yandın değil mi? İyi paşam, hadi bin.
Bayır iniyoruz.
<laughs> Tamam. Bisiklete biniyorlar da şeyle arkadaşlarıyla. Ha onu diyorum sana. Bayağıdan beri yapmadım, onu yapayım dedim. Şimdi bir de adını de mayalamam lazım. Geç kaldım. Evin işi derken çamaşırı bilmem ne, bak hala. Bak o kızım hala orada çalışıyor. Birkaç sefer çalıştırdım, şimdi yine çalışacak. Yani bugünün şeysi bitmeye, çamaşırı bitmeye. Eşimin iç çamaşırlarını yıkadım, astım bilmem ne. Şimdi bir daha çocukların şeylerini yıkıyorum. Pazar gününe kadar bıraktın işte bunu, bırakma, yıka. O şey kıyafetleri var çocukların, okul kıyafetleri. Onları yıkıyorum, peteklerin üstünde kuruturum, bir şey olmaz. Ondan sonra dedim ki ya dedim eyle dedim mayalamak mı gerekiyor hamuru, boş ver dedim, muhakkak dedim vardır mayasız böyle hamur kabartma tozsuz bir şekilde yapılı dedim. Bir tane var karbonatlı şeyli yoğurtlu böyle hamur kızartması, onu ben yapmıştım kanalda. Karbonat kalmamış dedi. Adam böyle dişini karbonattan fırçalıyor. Temizlensin diye karbonat mı bırakıyor bana? Neyse bir tane kanalda gördüm, buldum. Kaynar suyla, lafı çok uzattım farkındayım. Artık idare edeceğim. Bu ben böyleyim. Böyle bir çay kaşığı toz şeker koydu. Bir çay kaşığı tuz koydu. Bir bardak kaynar su, 2,5 su bardağı da unla hamur yaptı. Böyle var ya, Allah seni almasın, uçan balon gibi şişti kız. Onu deneyeceğim bugün, dur. Şimdi burada hatta şeyi kaynattım da, suyu kaynattım da. Kettle'ım yok benim, biliyor musun? Musluktan zaten sıcak su geliyor ya, artık sıkıntı yok. Ölçüsünü de şundan kaçırmayayım diye 2 tane aynı boy bardak aldım. Çünkü bunu şimdi kaynar suyu <laughs> kullanacağım ya, ikincisi un koyunca dibine yapışıverir. Kaynar suyu koydum. Aynı onun tarifi gibi yapmaya çalışacağım. Son zamanlarda zaten böyle hani dedim ya dünkü videoda da böyle hani yeni tarifler yapmayı bayılıyorum yani, böyle hoşuma giden denemek falan. Deneme yanılma olsa da olsun, yapacak bir şey yok. Nerede kız bu şey? Şurada benim bir tane tahtam vardı.
Neyse şundan yapalım. Heh. Şimdi bak bir bardak aynı işte şu bak. Bununla şey yaptım. Ay düşme. Kaynar suyu bunun içine koydum. İçine zaten bir tatlı kaşığı, çay kaşığı şekerle tuz koydum. Şimdi bunu böyle iyice ikisi eriyene kadar leğenin içinde döndürüyorum. Biraz uzak kalıyor, tripod'dan sıkıntı, idare et. Bunu böyle yaptım. Şimdi bunun içine önce kaynar ha su. Bildiğin hokur hokur kaynattık çay demler gibi. Bu bardak buna uyar mı? Uyar. Bunun içinde bardak varmış. Bunu kirletmeyelim. Sen orada yine yerinde dur. Şimdi bunun içine şu önce bir bardak şey bir koyalım. Hatta bir buçuğunu koyalım. 2,5 bardak su şey ya, un ya. Şöyle koyayım bak. Ay çok uzak kaldım. Neyse ben sana yaptığımı anlatıyorum zaten. Bunu şimdi bunu böyle döndüreceğim biraz. Şöyle hamurun şey olacak ya böyle iyice hani elimi yakmasın diye. Önce unla şey karıştırdım. Şöyle uzağa geleyim biraz. Yok yine göremiyorum. Ben sana yine ayrıntılı anlatıvereceğim, oldu mu? Tripodu ayarlayacağım birazdan bunu açarken, tamam mı? O zaman şey yaparsın, anlarsın zaten. Bir daha söyleyeyim. Bir çay kaşığı şey, tuzla şeker, bir şeyde bardakta, su bardağı da su kaynattım. Bildiğin hokur hokur kaynattım. Üstüne de 2,5 su bardağı su şey ekliyorum, un ekliyorum. Ondan hamur yapacağım. Dur bakayım olacak mı? Baktım oldu, hemen oluyor. Az da az gelir gibi geliyor. Çünkü bayağı yiyor benimkiler bunu. Böyle kızardıkça yiyorlar. Eğer az gelirse hemen yine yapıveririm. Şey değil yani, öyle zor değil hamuru. İnşallah olur da vallahi rezil olmayız. Dur bakayım. Şunu şöyle bir... Sen görmüyorsun ama şu anda 1,5 bardak şeyle onu karıştırdım. Suyu karıştırdım. Bakayım soğumuş mu? Ha soğumuş. Tam şey olmuş yani. Kaynatılacak da yoğrulacak dereceye gelmiş. Şimdi ben buradan şöyle bir bardak daha koyuyorum. Ununu. Hı. Hiç mayalanmasını beklemedi kadın. İnan olsun bak. Dur biraz da şu uzağa gideyim mi? Ha, gerçi yine olmadı. Neyse ya artık idare edeceğiz. Bunu böyle yoğurdu kadın. Ay ılık ılık kız ne güzel oluyor yoğurması. Hani poğaçalık yoğurur gibi. Şey kısmını da yazıveririm oldu mu, açıklama kısmını? İnşallah olur. Bir de çok farklı kızarttı. Yani böyle bizim gibi şeyin içine koyup da bekletmedi. Yorumlarını da okudum. Bayağı da iyi izlenmiş yani. Yorumlarını da okudum, şey diyorlar. Hani böyle aynı kadının yaptığı gibi yaparsanız kabarıyor diyorlar. Birkaç kişi kabartamamış. Dur bakalım biz ne yapacağız. Aa, vallahi hamur güzel oldu kız. Yumuşacık böyle şeyle adını de. Kaynar suyla hakikaten iyi oldu. Dur bakayım. Vallahi iyi oldu. Ben şimdi bu hamuru bir toparlayayım şöyle. Aa bak. Gördün mü? Hamurunu bir toparlayayım. Ondan sonra açayım. Açarken ayarlayacağım tripodu. Şuraya koyacağım. Artık nereye takacaksam onu bilmiyorum.
Ben bunu yoğurayım geleyim, ondan sonra açarız beraber pişiririz. İnşallah o kadının yaptığı gibi yapmaya çalışacağım. Yani bilmiyorum, inşallah olur ya, dur bakayım. Hepsini tek tek şöyle yaptım ama sana şöyle göremedim, uzak kaldı. Ama böyle böyle pazıladım. Yani pazıladım derler bizim orada. Siz bunu ne diyordunuz ya, farklı bir şey diyordunuz siz buna. Ha, beze beze. Siz bezeledim diyorsunuz, biz pazıladık diyoruz. Ondan sonra böyle ufak ufak şöyle açacağım. Zaten o kadar hamuru 8 eşit parçaya böldüm. Hesabını yap yani. Şimdi böyle tek tek açayım bunları. Aha bak. Bu kadar bu kadar. Şöyle kenara dizi vereceğim. Hem biraz dinlenmiş olurlar değil mi? Daha iyi kabarır belki. Ta da ne kadar kabaracaksa o kadınınki vallahi bildiğin uçan balon gibi oldu kız. Güzel de açılıyor vallahi. Dur bakalım. Şunu da koyalım. Şöyle çevireyim de şunu. Un bile isteme inan olsun açarken, biliyor musun? Ben şimdi ilk defa yapıyorum ya, un da döktüydüm altına. Burada dursun. Hadi bakalım, kolay gelsin. Sen de havayı kalkma. Nereye kalkıyorsun? Bak. İste iste un iste. Kaç tane kaldı? 4 tanesini açtım. 4 tanesi kaldı. Onları da açayım. Ondan sonra yağı böyle iyicene kızdıracağız böyle. Bildiğin kaynar kaynar olacak. Ondan sonra kızartacağız. Hadi bakayım. Hamurların hepsini açtım. Bak bu kadar bu kadar. Şu elimle göstereyim sana. Bu kadar bu kadar açtım. Şimdi bayağı bir kızartma tavama ya da kızartma tenceresine yağ dolduracağım. Böyle bayağı bir dolduracağım onu. Dolduracağım da yani böyle abartmayacağım da. Onun içine bunları atacağım. Bak nasıl kızartacağım sen de gör. İnşallah olur. Yani dediğim gibi eğer izliyorsan hala devam edip buraya kadar geldiysen olmuştu. Eğer şimdi <laughs> izleyemiyorsan zaten izlemiyorsundur, olmamıştır. Dur bakalım. Yağımı iyice kızdırdım. Şimdi bunu böyle bunun içine atıyorum. Ondan sonra bunu böyle bak şöyle şöyle döndüreceğim. Kadının yaptığı gibi yapıyorum ha. Bak aa inan ki kabarıyor kız. Bak bak. Üzerine böyle yağ serpeceğiz bunun hep. Bak şöyle şöyle. Oluyor oluyor, inan ki oluyor kız. Bak rengi de hemen şey yaptı, kızardı. Öbür tarafına bakalım. Bak. Aynı mayalı hamur gibi olmadı mı? Yağ da çekmiyor biliyor musun?
Bak. Oldu oldu. İnan olsun oldu. Şu biraz daha yapalım şuraya. Ya tabii yağ ne kadar kızarsa bu o kadar fazla kabarıyor. Ay vallahi hiç boşuna var ya mayalamaya gerek yok. O şey de çekmez bu yağ da çekmez. Tamam, bir yere acil mi gideceğim? Misafir mi gelecek? Hemen şık şık şık. 2 dakikada hemen yapıver şunu kız. Dönsene. Heh. Bak vallahi çok güzel oldu. Dur ben öbürkülerini de pişireyim. Bak bir tane daha koydum. Hamur parçası mı ne bu? Git şuradan kız. Hı. Bak. Böyle böyle döndürüyor. Gördün mü nasıl kabardı? Bir de şu tarafını. Rengi de bir farklı bir kızarıyor kız. Bu aynı yumurtalı gibi değil mi? Bak. Şu üzerine atıyor. Heh. Tamam, bunu da alayım. Bak hepsini kızarttım. Görüyor musun? Bak şunu da tabii o kadınınki daha fazla kabardı. Böyle balon gibi oldu. Bak bunun havası pustu tabii. Bak bu da böyle. Ama bak şu en son kızarttıklarım bunlar. Ay kız çekilsen şuradan. Ha. Bak görüyor musun? Aa, gerçekten güzel olmuş kız. Ay artık ben hiç uğraşmam. Gerçi mayalının tadı da ayrı da. Bunun da tadı ayrı ama var ya gerçekten bak şey de çekmiyor. Yağ da çekmiyor bak. Duyuyor musun? Ay gerçekten çok güzel oldu kız. Bak şu ilk kızarttığımı göstereyim sana. Bak şu kısmını yiyorum şu anda. Hiç inan olsun var ya zerre yağ çekmemiş. Yani böyle tabii kızarana kadar biraz çekmiş ama hakikaten o kadar hafif ki sana anlatamam. Bu tabii ilk yaptığım için çok fazla yağını şey yapamamışım, kızdıramamışım. Bak onu yiyeyim deneyeyim dedim. Bak görüyor musun? Vallahi çok güzel oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum. Yani tadı da bayağı iyiydi. Dur bakayım şimdi ne yapıyorsun diye sor. Oy oy fasulyemi koyacağım tencereye. Şu domateslerimi de şey yapayım da. Domatesin de ahı gitmiş vahı kalmış. Gömgök domatesler. Bu mevsim domates alıp yeme diyeceksin sen işte ama bunlarsız da bir şey olmuyor. Bak ben sana diyeyim. Hani az önce dedim ya. Video şey yapmayın izlenmeye diye. İnan olsun bu da izlenmeyecek. Hani böyle şimdi hamur işi falan bir şey yaptık denedik ya. Ve izlenmez. Ekranın karşısına geçip boş boş konuşursan belki o zaman izleniyor. Şey yaptım bak. Bir sıra fasulye koydum. Sonra domates soğan da koydum şöyle üstüne. Şimdi yine bir sıra bundan koyacağım. Hiç ikiye bölmüyorum ben bunu. O zaman daha güzel oluyor. Farkındaysan bugün çenem fazla çalışmıyor. Moralim bozuk ya izlenmeye diye. Gerçi şükür Allah'ıma ben de Allah'tan belamı istiyorum. Be yeter. Biri o kadar izleniyor, biri daha fazla izleniyor. Ya bana dediler, esas dediler. Bak YouTube çok zor dediler ama ben takmadım, girdim işte bodoslama daldım. Ne yapalım?
Ya bir de bakıyorum. Hani böyle hiç konuşmadan, geçen de dedim ya sana bunu. Hiç mesela hiç konuşmadan iş yapanlar var. Ya böyle artık belli bir kitleye ulaştıklarından mı? Yoksa hani böyle öylesine insanlar daha mı çok seviyor bilmiyorum. Yani böyle ayyuka çıkmış kız izlenmeleri. Allah'ım ya Rabbim ya. Hani ne bileyim bir şey anlatmayı mesela, bir şey yapmaya. Böyle mesela soğan doğrayayım. Bak bana bak böyle bak. Böyle bak soğan doğrayayım mesela. Hiç konuşmaya, bir şey yapmaya. İzlenmiş de. Ay çok bari dur. Sus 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 çok bari dur. Makine kurutmaya geçti. Ebedi susmaz. İnan ki susmaz. Durdurdum şimdi şey yapmayı da. Biraz sonra yine sıktırırım onu ben. Bunu şöyle yaptım. Tamam, bunu da bunun üstüne sereceğim şimdi. Bunun üstüne az bir şey toz şeker. Dediğim gibi az bir şey tuz. Az bir şey yağ. Tabii yağ o kadar az koymayacağım da. Çok azıcık da böyle yarım çay bardağı kadar da su. Belki su koymayabilirim sulanmasına göre. Ondan sonra koyacağım. Kendi kendine pişsin, hiç karıştırma, elleme. Kendi kendine pişiyor. Vallahi dediğim gibi ben bu YouTube'dan hiçbir şey anlamadım şey. Bazen böyle var ya diyorum ki aman diyorum Yıldız diyorum ayağımı uzatıp yatamıyorum aşağı diyorum. Ha niye diyorum uğraşıyorsun diyorum bu kadar diyorum. Bazen de diyorum ki emek vermeden yemek olmaz. Ne bileyim ya. Valla zamanı var. Belli bir zamanı var gibi geliyor bana. Bu şeker alayım geliyor. Etçük bir şey şeker atacağım. Etçük çok az. Ve minnacık. Ha, tamam. Biraz da tuz koyacağım şimdi buna. Gel bakayım buraya. Ay, kapak elimden kaçtı. Tamam. Biraz da şöyle tuz. Fazla koyma. Zayıflayayım diye uğraşıyorsun ya. Ah bir tuzdan zayıflansaydı ebedi ağzıma sürmezdim. Bizim enişte gene harıldatıyor arabayı, bir yere gidiyor herhalde. Nereye gidiyor? Bakayım az bir şey de yağ koyayım. Çok açık bir şey de şimdi. Aa dede, bir şey dedem diyorum. Babammış o. Kayınpedermiş. Adamın günahını aldık. İzleyici ne der şimdi bana. Tamam. Şimdi azıcık bir şey de şuradan çay bardağımı alayım. Farkında mısın? Bugün video çok boş geçiyor. Bir hamur iş yaptık, bir bunu yedik. Ama yapmaya çalışıyoruz. Azıcık bir şey de şöyle yağ gezdireceğim. Aman yağ koydun ya. Su gezdireceğim, tamam. Bakayım. Aa tamam, bu zaten birazdan yine sulanır ya da dur. Kıskanma suyu. Parayla mı? Evet parayla. Bunu da şimdi ocağa koyacağım şuraya. Dur bakayım. Çakmam nerede? Hah, o da buradaymış. Kısık ateşe koyacağım zaten. Yani en küçük tarafını alıyorum. Şurada dursun.
Öyle işte valla. Ben anlamadım bu YouTube'dan bir şey. Çözemedim. Bazısını mesela bir tane videosuyla hemen kanal açılmış. Patlamış video ama. Kız nasıl patlatıyorsunuz bunu ben anlamıyorum ya. Patlamış böyle bir ayla açmış mesela, 2 ayla açmış, 3 ayla açmış. Sonra mesela şu anda çok böyle bir tane büyük kanala gittim. Yani hani yorum falan yapmadım ama izledim hani acaba hani benim kanalda mı sıkıntı var falan diye böyle hani acaba ben mi yanlış yapıyorum bir şeyler diye. Kadın diyor ki 2 sene izlenmedim hiç diyor. Ondan sonra da YouTube beni önerdi diye. Anam ya bu 3-4 seneye bulursa ne yapacağız böyle? Vallahi bir gerçi sizi tanımış oldum. Ne yapalım böyle ara ara muhabbet ediyoruz. Yorumlara geliyoruz. Onlardan muhabbet ediyoruz. İşte Instagram'dan konuşuyoruz. Olsun yine iyi oldu da çok emekliyoruz ya. Bir türlü yürüyemedik. Bırak boşma yürüyemedik bile. Ama inşallah o da ileride olur. Farkındaysan bugünkü video çok boş geçti. Farkındayım. Ne yapayım? Özenmeyecek gayrı. Esas bak. Özenmeyeceksin hiç. Diyeceksin ki şimdi Gül Reçeli'ne özenmediğim izlenmiş o diyeceksin ama o da çok özendim. Ay 13 dakikalık video çıkardım ortaya ama sen gel bana sor. Öyle böyle yorulmadım yani. Neyse canım ben bu yemeğimi koydum artık yanına ne yemek yaparım bilmiyorum. Çünkü benimkiler bunu yemiyorlar. 3 de ağzına sürmeye. Onlara ne yemek yapacağım? Efendim. Dışarı mı gidiyor? Git. Kapatayım şunu. Dışarı çıkacak sandım. Yağ koktu diye. <laughs> Ne yaptın diyor. O da şey yaptı. Geldi mutfağa şimdi aldı buradan da gitti. O da beğendi. O da güzel şey yaptı. Ben de bir tane tane. İşte kuduruk bir tane değil bir tane tane yiyorsun. Ben bundan büyük ihtimal birazdan yine hamur yapar. Ötekilerini de yaparım. Çünkü bu büyük olan bunu bitiriyor gibi gelir. Zaten 8 tane yaptıydım. Neyse canım. Dediğim gibi vallahi artık bilmiyorum ne yapacağımı. Kafam gidip geliyor. Bazı diyorum kapat kanalı. Bazı diyorum boş ver diyorum devam et. Bugün olmasa yarın ol diyorum. Ama gari yıldım. Esas yıldım bak. Bilmiyorum belki zamanı oldu dediği gibi. Bazı da diyorlar işte ne kanallar var diye böyle diyorlar işte çok böyle uğraştı, emek verdi, sonunda oldu diye. Bilmiyorum ben o sonu görebileceğimi bilmiyorum yani. Ya kapatırız yani ya da böyle artık ite kaka devam eder bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Benden bugünlük bu kadar. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. İnşallah yarın gene 20.15'te bir aksilik olmazsa, kanalı kapatmazsam <laughs> inşallah devam ederiz. Hadi görüşürüz canım. Bay bay.